On bin defa söyleyeceksin, on binde bir adam anlayacak, onu da yanlış yapar o. Ben kaç seneden beri milletin peşinde dolaşıyorum. Camiden çıkarken konuşuyor iki kişi. Ne biçim hoca ya bu diyor. Başını üç parmakla mesedersin kafir olsun dedi diyor. Halbuki ben söyledim kürsüde. Başına üç parmakla meshetmek kafidir dedim. <laughs> Ben o kafir anlamış adam. Hele bir gün birisi geçiyormuş tımarhanenin önünden, seslenmiş içeriye. Tabibe seslenmiş. Doktor, baş doktora. Size demiş masiyeti illetine çare var mı demiş. Doktor demiş. Bir sofi irşat zımnında tımarhanenin baş doktoruna. Sizde masiyet illetine çare var mı? Masiyet demek Allah'a isyan demek. Masiyet illetine çare var mı size demiş. Doktor duralamış. Orada bir akıl hastası demiş ki, efendim müsaade eder misin demiş, ben bu Sofi'ye bir cevap vereyim demiş. Hadi ver bakayım. Doğru Sofi demiş. Ben de demiş onun cevabını. İstiğfar kökünü tövbe yaprağıyla karıştırır, kalp havanında tevhid tokmağıyla döversin. İnsaf elenden elersin. Gözyaşıyla sularsın. Aşk ateşinde pişirirsin. Kanaat kaşığıyla yersin. Birebir girir demiş. O Sofi de ona şaşırmış, demiş ki divaneden demiş divana sığmayacak kelam çıktı demiş. Anlattık böyle. Anlattık onu. Dışarı çıktı, sonra bir adam geldi elime, elimi öptü benim. Efendim bu tövbe yaprağıyla istiğfar kökü Mısır çarşısında otçularda var mı dedi. Benim kafatasım herhalde attı. Orası cami olmak dolayısıyla ben dedim fazla konuşamadım. Daha onun şeyleri var. Kısa kestik orada. Çıkar bir defter kalem yaz. Peki çıkardı efendim. Yarım oka ziftin peki yazdı. Bir babuş teki. Yarım oka ceviz içi. Bunu da yazdı. Bir oka şişme adam kıçı. elli tane balık oltası. yirmi tane yumurta sarısı. otuz tane çingene karısı. Davul tozu minare gölgesi. Balta sapı. Çamur dupası. Yapar yutarsın bu hapı. Ertesi günü gel Karacaahmet Edirne kapı. Ya. Yaz. Şaşırdı. Ulan ben ne söyledim canım, Allah cezanı kaldırmasın. Bu bir remiz bu ya. Edebi bir şey yani, güzel bir şey söyledin. Sen sahi tövbe yaprağı mı zannettin? Böyle. Bir günde Bayezid Camisi'nde vaaz ederken hac zamanıydı böyle. Bayram yakındı. Kurban bayramı. Dedim hacca giderseniz eğer falan böyle orada şey, şeytan taşınırken birbirinizi taşlamayın şeytan diye şeytana taşıtın. Müslümanlar birbirinin kafasını deliyorlar orada. Halbuki dünyada Allah'tan sonra en büyük varlık hangi varlıktır bakayım? Kulağım ağrış benim, sağırım ben. Hasan. He?
İnsan.
İnsan. Zübdesi Hazreti Muhammed'dir. İnsandır. Kur'an insan için nazil olmuş, cennet insan için yapılmış, cehennem insan için yapılmış, melekler insan için, Allah'ın meleğe ihtiyacı yok ki. Her şey bizim için.
Ama Müslümanlar insan ne olduğunu bilmiyorlar. Bilmeyince birbirlerinin kafasını patlatıyorlar. Şeytan diye. Ne lüzum var öyle şeylere? O bir remizdir. Şeytan orada yok ki. Şeytan insanın kendisinde, Rahman da kendinde, şeytanın kendinde. Bir remizdir orada o. Yedi tane taş atılır. Bunun manası ne? İnsanda yedi sıfat vardır. Bu sıfatlara o taşlar her biri bir remizdir. Ucup, kibir, riya, haset, gadap, hobuca, hobuma. Halbuki halk birbirinin kafasını taşlıyor, kimin başı patlıyor oradan. Böyle kaya atıyorlar arkadan. Allah muhafaza kaç tane hacı şehit oldu. Şeytanı vurayım derken dedim böyle yaparken şeytan çıkmış taşın üstüne gülüyordu Müslümanların haline dedim ben. Herif sonra çıkmış demesin bana. Sahi orada şeytan orada mıydı? Gülüyor muydu hakikaten? Evet oradaydı dedim. Nasıl diye sordu bana. Ben de iyiyim, sen nasıl?